Güney Kutbu.
<laughs> Aman da aman, ne korkunç bir ayı bu. Yaşasın, gol! <laughs> Yaşasın, kurtarma timimiz son sürat güneye yöneldi. Merhaba, canavar nerede peki? <laughs> Hadi bakalım. Hey, hadi gel de içeride neler oluyor bir bakalım. Korkma, sadece bir bakacağız.
O zaman hep birlikte bu nasıl bir canavarmış bir bakalım. Aha! Oh hayır. Dur, dur. Sakın korkma benden. Dur bakalım. Nasıl bir canavarsın sen?
Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось.
Hadi sene söyle bana.
Мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся об ось медведи, вертится земля.
Çuf çuf. Benim işte Maşa. Seninle arkadaş olmak istiyorum.
Ла-ла-ла, вертится быстрее земля.
Siz ikiniz nerelerdeydiniz? Şuna bir bakın. Aradığımız canavar bu ufaklıkmış işte. O minik canavarcık seni.
Dikkat dikkat, bir kutup ayısı kaybolmuştur.
Hayır, kaybolmadı. Az önce bulundu.
Kutup ayısını bulan kişi lütfen onu Kuzey Kutbu'na getirsin.
Orası neresi ki?
Dünya haritası.
Aa, çocuk oyuncağıymış canım. Değil mi koca ayı? <laughs> Birlikte kaldırıyoruz. Yola çıkma vakti. Gidince bizi ararsın.
Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся об ось медведи, вертится
Dikkat dikkat! Kaybolan kutup ayısı sağ salim evine vardı.
Aa, seni pasaklı şey.
земля.
Yüzü gözü yine kirli.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится.
Merhaba. Vay canına. Merak ettim. Acaba içinde ne var? Bu yanlış tornavida olmalı. Koca ayı aç kapıyı. Ben daha bitirmedim. Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acaba hanginizi tamir etmeli? Bu çok kolay 5, 6, 7. Şimdi öğreneceğim içindekini.
Oh, vay canına. Bunun içinde kocaman zengin bir dünya saklı. Hah, hep titiz biri olabileceğimi biliyordum. Buraya insana inanıyorum. Bu tarafa, bu tarafa. Aa! <gasps> Dur, dur, dur. Sus. Endişelenme. Onu monte ederiz. Monte etmek, parçalara ayırmanın ters yönde yapılanıdır. Bitti. İşte hazır. Harika. Üstelik öncekinden daha iyi. Bir numaralı test zamanı geldi. Pervane. Yaşasın. <laughs> Aha! Artık yükselme zamanı. Eyvah! Uçağın dümeni yerinden çıktı. Hey hey hey!
Hey koca ayı!
<laughs> Yaşasın! Eyvah! Bütün sistemler hazır. Şimdi havalanıyoruz. Hoppa! <laughs> Evet!
Duman! İlk motor bozuldu. <laughs> Eyvah! Bak Koca Ayı, ne müthiş bir uçuş yaptık değil mi? Sen sakın merak etme. Ben tamir ederim. <laughs> Artık çalışıyor. Evet. Artık hazır. Şimdi 2 numaralı test zamanı. Aa! Yaşasın! Uçak tıkır tıkır çalışıyor. Merak ediyorum. Acaba bu şeyin içinde ne var? Hey koca ayı, şuna bak. Bu şeyin içinde bir fıskiye var. Hey! <laughs>
Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? O zaman araştırmaya başlayalım. 1, 2, 3 sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.